Akciğer hastalıklarının tanısında akciğerden parça alıyoruz. Bu hastalıklar arasında enfeksiyon hastalıkları olabilir. Akciğerde saptanan kitle ya da nodülün iyi huylu mu kötü huylu mu olduğunu belirlemek için yine parça alabilmekteyiz. İnterstisyel akciğer hastalıklarının tanısında yine akciğerden biyopsi ile tanı koyabilmekteyiz. Ayrıca akciğer kanseri var ise bu kanserin yaygınlığını yani evrelemesini yapmak için bronşların çevresinde büyüyen lenf bezlerinden yine biyopsi alıyoruz. Akciğer zarında sıvı toplandığı zaman bu sıvının neye bağlı olduğunu belirleyebilmek için akciğer zarından biyopsi alabiliyoruz. Kısaca akciğer enfeksiyonlarında, akciğerde saptanan kitle ya da nodüllerin iyi huylu mu kötü huylu mu olduğunu saptamada, akciğer kanserinin yaygınlığının belirlenmesinde ya da akciğer zarında sıvı birikmesi durumlarında akciğerden parça alıyoruz.